Şimdi hastalarla anlaşamadığımız nokta şu. Alerjisi var. Alerjik rinite bağlı burunda acayip polipler var. Büşra'cığım ben polipleri göstereyim. 3 kere ameliyat olmuş. Hala burnu full dolu poliplerle. Ve ben ısrarla diyorum ki bu hastalığın tedavisi cerrahi müdahale değildir. Düzenli medikal ilaç kullanmanız, ilaç tedavisi almanız gerekir diyor. Diyor ki sprey kullanamıyorum diyor. Alerji spreylerinden bahsediyor. Hap diyor içmeyi sevmiyorum diyor. Ne yapacağız baba? Şimdi bak nasıl tansiyon hastaları her gün tansiyon ilacını kullanıyor. Şeker hastaları ilacını kullanıyor. Bu hastalık kronik bir hastalık. Hava, ortam, ısı, nem değişikliğine karşı burnunuzun aşırı duyarlılık hali. Her şeyden etkileniyor. Bu etkiyi azaltmanın yolu bu. Ya da diyeceksin ki o zaman tamam ben 2 senede bir geleyim ameliyat olayım. 2 senede bir hasat zamanı gibi poliplerimi temizleteyim. O da başka. Hani şimdi bak böyle bir hastalığa sahipsen hem ameliyat olmayayım hem ilaç kullanmayayım. Böyle bir seçeneğimiz yok sizin için. Keşke. Bu durum çünkü kemikle, kıkırdakla alakalı bir durum değil. Burun kemiğinizi alarak, kıkırdağınızı alarak düzelecek bir durum asla değil. Bu tamamen bir mukozal hastalık. Bak Ceren'cim göster. Hastamıza da gösterdim ve anlattım. Bakar mısın poliplere? Yani keşke elimde sihirli bir değnek olsa ve bir dokunuşla sizi hem bu ilaçlardan kurtarsam hem ameliyat yapmadan poliplerden kurtarsam. Yetenekliyim ama o kadar da değil.
Frekans olayı değil, değil mi?
Radyofrekans yaparız rahatlamanız için. Tedavinizi başlayacağım ama ilaçlarınızı düzenli kullanmazsanız bu 3-5 ay sonra yine tekrar edecek. Bir dahaki mevsim geçişinde bir daha tekrar edecek.
Mecbur kullanacağız da
Hacı kullanacağım vallahi cihazı. Medikal ilaçları.
Çünkü 3 kez ameliyat oldu.
Yani sen istiyorsan her yıl gel ameliyat yapayım. Ben ameliyat yaparak para kazanıyorum. Sen bilirsin. Ben yaparım yani. Ama yazık sana, günah. Her cerrahi müdahalede oradaki anatomik mihenk noktaları bozuluyor. Orada kafa tabanı var. Orbitanın medial duvarı var. Yani gözünüzün içinden, beyninizin altından girerek onları temizliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu da riskli. Kendini 3 defa daha önce başka merkezlerde ameliyat oldun. Neler çektiğini biliyorsun. Şimdi bak, Ahmet'in burnundaki kemiği almışızdır, iyileşmiştir. Mehmet'in burnundaki kıkırdağı düzeltmişizdir, iyileşmiştir. Ama sizin burnunuzdaki problem tamamen farklı bir hastalık. Nazal polipozis, alerjik. Yani siz sinüzit olduğunuz için böyle değilsiniz aslında. Böyle olduğunuz için sinüzit oluyorsunuz. Bakış açınız da bu. Anlatabiliyor muyum? Zaten açık havada çalışıyorsun, dışarıdasın.
Dışarıda.
Bir de böyle faktörler var. Çevresel faktörler ve çevresel uyaranlar da çok fazla.
Hocam tamam onu kullanacağım da bu koku için bir şey yapacağım değil mi?
Şimdi bak normalde koku alma hücreleri orta konkanın oralardadır. Yani o poliplerin olduğu yer, orta burun etlerinin olduğu yer. Şimdi biz sizi tedavi edeceğiz, kilometreyi sıfırladığımız zaman eğer koku alma hücreleri duyusu yerine gelirse ne ala. Ama gelmeme ihtimali de var. Ama anlatmış olduğum hikayede daha önceki tedavilerden sonra koku alma duyunun kısmen de olsa geri geldi.
Geri geldi zaten. Ameliyattan sonra geri geldi. Bir sümkürme oldu benim birden sert bir şekilde. Ondan sonra zaten. Tedavi gördüm. İlaç kullandım bir yıl boyunca. Tam bir yıl doldu. Yine gitti bu.
Çünkü tekrar ediyor. Düzenli aralıklarla kontrol olması gerekiyor. Tedavi edilmesi gerekiyor. Muhakkak, muhakkak, muhakkak. Hayatında bir burun doktorunun olması lazım baba. Ve yaşadığın yerde böyle doktorlar var muhakkak yani. Her zaman oralardan buralara gelmene de gerek yok. Ben sana tedavi planlarım, programlarım, WhatsApp'tan haberleşiriz, yazışırız, her şeyi anlatırım yani. Tamam?
Teşekkür ederim.
Hiç güven gerekiyor bana ya.
Gerekirse de gelir hocam, sıkıntı yok.